Merhaba sevgili yarışseverler. bir Mayıs Ankara programıyla karşınızdayım. Birkaç gündür e, piyasalar çok yoğundu. Benim de işlerimin yoğunluğu sebebiyle e, geç saatlere kadar e, dışarılardaydım. Çalış, yani çalıştığım için e, inanın vaktim olmadı ama şu anda biraz evde istirahat e, yapacağım. on on beş gün gibi kafam rahat. Sizlere e, eksik olan günleri bugün, yarın ve bir sonraki gün elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. E, birkaç gündür programlar e, oldukça zorluydu. Şartlı birler e, yağmur gibi yağdı. İşte bazen bomba atı ikinci sırada bulduk e, ama bazen de yedi atta yattık. E, doğası gereği arkadaşlar şartlı birlere yapacağımız bir şey yok ama bugün e, yine e, Bursa'yı e, yedi yüz altmış iki lirayı çok kolay bir şekilde sizlere armağan ettik. İstanbul'da da e, biraz sonra gündeme getireceğim. E, sonuçlar üzerinden giderken düşüncelerimi söyleyeceğim. Çünkü bizler hem arkadaşlar yorumlarımız, metinlerimiz sizlere eğitme üzerine e, öğretiler barındıran metinler, e, analitik olarak derin analizler yapıyoruz ve çok cazip safkanları sizlere kolayca e, buldurabiliyoruz. E, ama bazen de yatabiliyoruz. İşte İstanbul'da ilk ayakta gelen plase atı sizlere öneremedik. Ama e, Türkiye'de kimsenin önermediği Kafkas Bey'ini de sizlere üç atla önerdik dostlar. E, dediğim gibi e, bazı atları siz kendiniz yazmalısınız. Bizler yani gidişat bazlı veriyoruz. E, bazı arkadaşlarımız eleştiriyorlar. Bu kadar atla plaseyi niye vermedin? O zaman yani sorarlar, yani kimsenin önermediği bir atı da nasıl sizlere iki atla üç atla öneriyoruz? Bu düşünceyle alakalı atlar. E, arkadaşlar biz kimsenin hani atların favori olup olmadığına bakmıyoruz. Gerçekten öyle. Bir gün önceden zaten kimsenin vermediği hiçbir üye, hiçbir site bugün e, yarıştan üç saat dört saat önce veriyor ama biz kendimize zaten güveniyoruz. Ertesi gün bakıp da A G F oranlarına göre yorum vermiyoruz. Tamamen orijinal, tamamen kendi düşüncemiz. Tabii ki sahada da elimiz ayağımız olan insanlar var. Özellikle sevgili Engin Okur bu konuda bize çok yardımcı oluyor. İstihbarat ayağımız, e, güzel bir ekibimiz var. Ama e, bazen dediğim gibi bazı atları veremeyebiliyoruz. Ama son bir ayda inanılmaz güzel ikramiyeler kazandık. E, kazandırmaya da devam edeceğiz. Evet, e, bugün gene bir şiir yarışmamız olsun. Bu şiirimize e, lütfen sitemizde e, V I P üyeliği olan dostların e, cevap vermesini, e, vermemesini istirham ediyorum. Zaten standart olup e, yani gücü olmayan dostlarımıza paket yüklüyoruz. Yani V I P üyeliği olan dostlarımıza hiçbir şekilde paket e, tanımlamıyoruz. E, Bu sebeple standart üye olmalısınız. Standart üye değilseniz sitemize gene cevap vermemelisiniz dostlar. Ama şu var, e, internetten, e, Google'dan w w w nokta atın kadar varsın nokta com'u tıkladığınız zaman zaten bizim sitemiz çok kolay bir şekilde çıkıyor. E, zor değil, inanın biz e, ne abilerimizi, altmış yetmiş yaşındaki abilerimizi üye yaptık, uğraştık. Hiç zor değil, çok da memnunlar. E, birkaç gün sonra da zaten e, Play Store'dan kolay bir şekilde indirebileceksiniz. E, bir e, en azından e, Android telefonu olanlar çok kolay bir şekilde indirim sağlanacak. Telefonunuza yükleyeceksiniz. E, bu hizmetimiz de çok yakında birkaç gün sonra hizmete sunulacak. Yavaş yavaş sizlerin desteğiyle, sizlerin teveccühüyle ilerliyoruz arkadaşlar. E, büyüdükçe sizlere daha faydalı oluyoruz. Sizlere daha kolay, daha güzel imkanlar vermeye çalışıyoruz. Evet, e, fazla da uzatmayalım. Şiirimiz kime ait bunu soracağız. Bir kuble okuyacağım. Fazla da uzun okursam zaten e, bilebilirsiniz diye biraz e, mefailün feilün formatında e, bir şiir. Evet. Deme Mecnun'a deli, belki de Leyla delidir. Aşk olan yerde bütün akülü dana delidir. Saldı Yusuf gibi öz sevgilisinin zindane, koydu rüsvalığı alemde Züleyha delidir. Evet, bakalım biraz zor oldu. Biraz divan edebiyatı e, menşeili bir şiir oldu. E, ama e, bileceklerinizi, bilebileceklerinize eminim. Çünkü bizi takip eden dostlarımız gerçekten e, entelektüel e, hey, e, entelektüel heybesi dolu, e, bizimle birlikte e, yoldan, yani yola çıkmak için yoldan çıkmaya gönül vermiş aydınlanma e, aşığı dostlarımız. Evet, bir de güzel bir söz söyleyelim e, ve ondan sonra da e, günün analizlerine geçelim. Hani Mevlana'nın bir deyimi var. E, eriyen kar gibi ol, kendini kendinle yıka dost diyorum ve günün sonuçlarına e, geçiyorum sevgili dostlar. Hemen e, arkaya da alalım. Evet, bugün İstanbul'dan başlayalım. Ee, İstanbul'da eleştiriler var ama sevgili dostlar biz her zaman her atı e, önermek zorunda, e, yani zorunda değil ki, yani bu kabiliyette değiliz. Bu mümkün değil. İşte al birinci koşuda sürpriz hanesindeki dört numaralı Safkan kazandı. İkinci altılı, e, ikinci ayakta e, ben e, üç numaralı Safkan'ı, Hopa Şahı'nı önermedim gidişat bazlı ama gidişatta istediğimiz gibi gelişmedi. İşte Faranelli ve Dağ Avcısı sizlere de kombine ikili önerdik arkadaşlar. Bu ikili yirmi üç lira verdi ve birinci ikinci bitti. Ee, yine iki altılımızı da e, Hani kaba tabirle geberten ayaktı. E, maalesef plasa bir safkan kazandı. E, Tatavla, Cesur Mirza derdi yok derken sürpriz atlar da ilave ettik ama e, ciğerdelendi yanılmıyorsam bizde olmayan bir safkan e, altılı ganyanlarımızı ama ekleyen arkadaşlarımız çok güzel kazançlar elde ettiler. İkinci, alt, e, ikinci ayakta zor bir koşu olduğunu söyledik. Ekürler e, ilk şanslı safkan olsa da Miloçka'nın e, pistte çok iyi koşmasını beklediğim Tancan Bey'in kardeşi Miloçka'yı çatımızda önerdik. E, sizlere Jacinda'yı Lucky Foot gibi yukarılara yürüyeceğini e, ve banko öner, e, bu sebeple banko önerdiğimizi, birinci altılı ganyanda Jacinda'yı banko önerdiğimiz için ikinci altılı ganyanda e, önermedik ama dileyen arkadaşlarımız bu safkanı da e, bank olarak oynayabileceğini sizlere beyan ettik. İşte Kafkas Bey'i Strong Legs ve kombine ikili e, araya Karataş'ın girmesiyle e, maalesef e, güzel bir ikiliden olduk ama arkadaşlar e, Jacinda ve arkasına üç at bağlasanız tam iki yüz otuz sekiz lira kazanacaksınız. Çifte iki yüz otuz sekiz lira verdi. Sonrasında ben Zabun'u e, alternatif bank olarak önersem de Şarpa'nın özellikle e, çok iyi koşacağını, tek ciddi rakibinde Şarp olduğunu söyledim. Son ayakta ikinci altılıda ben New World dedim. Magnum Opus'un kardeşi Fujisan'ı, Samurai'yi ve özellikle Kocakaya'yla çok iyi koşacağını düşündüm. Bitcoin'i de rakipleri olarak önerdik. Altılı Ganyan'ın ilk ayağını işte öneren, e, Ciğerdelen'i yazan arkadaşlarımız Jacinda'yı da tek atıp oyunu kolay bir şekilde bulmuşlar. İşte bazen faydalı olabiliyoruz arkadaşlar. Bazen de yüzde yüz faydalı olabiliyoruz. İşte bugün hemen Bursa'ya bakalım. Ee, Bursa'da birinci altılıda olmasa da ikinci altılıda e, isabet sağladık. Evet, e, hemen ikinci altılıyı sizlere e, takdim edelim. Fazla uzatmayacağım. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı zaten zorlu olduğunu söyledik. Bir numaralı safkan e, dördüncü sırada olan bir safkandı. E, Kral Ömer'i biraz öne alsam da bu koşudan sürpriz beklediğimi ama koşu e, Onur Tay özellikle fotoya girdi ama favorisi kazandı. E, sonrasında üçüncü ayakta Kral Obizer'i anlata anlata sizlere e, banko olarak önerdik. Kurgu bankomuzdu. Bad Bush ve Ökehan öne çıksa da ben Ünlüoğlu'nun da seriliyle özellikle ses kaydında çıktığı gibi potalayabileceğini söyledim. Üçüncü sıradan sizlere önerdik. İşte Haloda'yı, Prens Göksu, El Camino dedik. Başka da önermedik. E, son ayakta da e, favori safkan kazandı ama ben Fiji ve King Bakırtaş'ı biraz daha önde tutuyordum. İşte geniş kurgumuz. E, yani bu altılı çok da bir zor bir altılı değildi arkadaşlar. Ama net bir şekilde de sizlere buldurduğumuzu söyleyemem ama en azından kurgumuz tuttu. Sizlere faydalı olduk. Çok da derine gitmeyeceğim. üç dört gündür e, sizlere yorum veremedim ama bugünlük de böyle olsun. Evet.
Yarına bakalım arkadaşlar. Yarın e, yedili plase ayağından yorumlarıma başlıyorum. Yedili plase ayağında e, farklı pistlerden gelen e, klas e, kısraklar var. Ben zor bir koşu olduğunu düşünüyorum. Sizlere öncelikle Pixie, Birdnest, Kumru ve Lady Venus diyorum. Bu dört safkandan istediğinizi yedili plase ayağına e, yazabilirsiniz. Altılı Ganyan'ın ilk ayağına geçtiğimizde de e, bu koşuda da handikap puanlarından da belli. E, İrem Su, Ceylin Can ve e, Abjar Kız rakiplerinden çok farklılar. Bu üç safkanla burayı geçebilirsiniz ama e, hemen e, altlarında bu üç safkana yakın olan safkanlar da var. üç altı beşin e, hepsi birbirine yakın ganyanlı çıkacağı için de cazip at yazacağım diyenler on sekiz yedi dört numaralı safkanları değerlendirebilirler. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı zor bir koşu. E, piste ilk kez çıkacak olan safkanlar var. E, handikap puanlarından da baktığımızda e, performanslar yakın, kilo farkları var. E, ben öncelikle ideal mesafesine dönen Kata'nın kardeşi Diyarbakır diyeceğim. E, sonrasında e, rakiplerinden biraz fazla kurşun taşıyacak iki numaralı e, Yağız Alp, Yeşil Yol ve Turabi gibi kalitelerin tam kardeşi Kotku e, diyeceğim. yedi bir adım önde, iki sekiz ilk rakipleri, koşu zorlu, fazla at yazacağım diğerlere altı bir dört sıralamasını öneriyorum. Evet, Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağına geliyorum arkadaşlar. Bu koşuya da baktığımızda e, pistteki son iki koşusunu çok beğendiğim, işini bilir. E, benim e, banko olarak önereceğim safkandır. Bir banko adayımız daha olduğu için de koşunun analitik olarak sizler özetini biraz az çok geçeyim. E, koşuda Süleyman ve Yılmaz Hoca tempoya girişecekler. Bunlardan Süleyman'ın e, çıktığı gibi Yılmaz Hoca önünde bitirebileceğini düşünüyorum. Sonrasında üç yarış gören sprinter Kalfalar Bey, bu safkan yarın çok cazip konumda çıkacak. Yine takip atımız Ildır Bey ile Urfa'da iyi bir sezon geçiren, bu pistte de etkili yarışları bulunan e, Godfather'ı rakipleri olarak değerlendirebilirsiniz. üç e, cazip e, banko adaylarımızdan biri altı yedi sekiz beş dileyen de kapatabilir. Bu koşuda her an her şey olabilir ama bankomuz yıkılırsa. Evet, Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağına geliyoruz. E, Sağlık Bakanlığı sağlık çalışanları koşusu. Sağlık çalışanların da e, gerçekten minnetle minnet borcumuz var. İnanılmaz bir şekilde çalışıyorlar. Allah yar ve yardımcıları olsun. Evet, koşuya baktığımızda koşuda bir kere gerçekten boş at yok arkadaşlar. Kimi çıkarsanız aklınız kalır. Öyle bir yarış. E, koşuda Hasafet e, Doğa Kanunu önünde numara götürecek. Arkasına da Powerman ve Uğur Bey e, Dizilecek. Yarış oldukça hızlı gidecek. Ben İzmir'de iki yarış gören Scott Leon'un e, cazip bank olarak denenebileceğini düşünüyorum. Sonrasında İstanbul'daki e, son parlak yarışıyla District Shining, e, önde tempo götürecek, dinçlik yarış yapabilecek Hasafet ve bu pistte çok etkili yarışları olan Powerman'i ayırıyorum rakipleri olarak. beş bir adım önde, bir dört yedi. Dileyen de gücü olan da iki bankoyla oynayacak olanlar da bu koşuyu kapatıp en cazibini de bekleyebilir. Gerçekten bizimkiler sadece ufak tefek kriterlerle e, seçimdir arkadaşlar. Unutmayınız. Evet, altılı Ganyan'ın beşinci ayağına geçtiğimizde bu koşuda da sizlere e, bakalım dördüncü ayak, beşinci ayak. Bu koşuda da sizlere bir alternatif banko olarak e, banko önerisi yapacağım. El Compadre e, koşuya baktığımızda Betty Blue ve ünlü My Daughter öne düşecekler. E, ben e, sprinter e, e, yapılı El Compadre'nin e, iyi bir e, yer edinirse, düzlüğe yakın bir şekilde e, düzlüğe iyi yerde girerse kazanabileceğini düşünüyorum. E, ama e, son yarışın çok beğendiğim Skyline arkasında kolay bir ikincilik elde eden bir numaralı Victory Ball ve mesafede çok iyi koşmasını beklediğim dört numaralı Blended Light'ı da ciddi rakipler olarak öneriyorum. İki arkası bir dört. Altılı Ganyan'ın son ayağı e, bu koşuda da e, bir adım önde olduğunu düşündüğüm Aleko Boy e, ama koşuda gerçekten potansiyeli safkanlar var. Son yarışında Aleko Boy Free Solo arkasında ikinci oldu. Ağır çimde koştu. Ahmet Çelik ter, e, tercihi var ama e, gerçekten potansiyelli safkanlar var. E, aynı gün farklı koşuda aynı mesafeyi e, biraz yakın dereceyle koşan Engin Bey, o gün gizli favorimiz olup beşinci olan yedi numaralı Oğlum Savaş, Alaska ve Persistence gibi kalitelerle kardeş olan sekiz numaralı Rolling Thunder, yine güçlü çim orijinli dokuz numaralı Speed Warrior ve kilosu uygunlaşan Scott Leon'un kardeşi Galileo Girl e, sağlam kurgularda olması gereken safkanlar. Sıralama vereyim, bir bir adım önde on iki, altı, sekiz, yedi, dokuz normal kurgular için yeterli. Bahis oyunlar için de beşli bahis var. Belki dördüncülüğe, beşinciliğe serpiştireceğiniz at e, arar, arayabilirsiniz. on bir ve dört diyorum. Evet, kurgumuz da bu şekilde arkadaşlar. İlk ayağı ben üç altı beş dedim. Bütçesi olan arkadaşlar sağ taraftan devam edebilir. İkinci ayak yedi bir adım önde. iki sekiz ve altı ile ben burayı kapattım. İşini biliri sizlere kurgu bankosu olarak önerdim. Dördüncü ayakta beş bir dört yedi yazdım ama beşi de cazip banko olarak kullanabilirsiniz. Beşinci ayakta yine iki numaralı safkanı anlattım. Alternatif bank olarak ben kurgumda yanına bir ve dördü yazdım. Son ayakta da cazip at aradım. bir, on iki, altı, sekiz, yedi ve dokuz. Bu soldaki atlar arkadaşlar kendi bütçenize göre herkes yorumlayabilir. Unutmayınız ki e, altılı ganyan bir kurgu işidir. E, Bizim de önermediğimiz bir safkan gelebilir ama en azından bir iki ayakta sizlere faydalı olabiliriz. Evet, yarın e, tekrar görüşeceğiz. E, Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.